Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers'ta Çöl serisine devam ediyoruz. Yayında başlamıştık hatırlıyorsanız. 12 kişilik bir ekip toplamıştık. Yani ekibi tamamen dizmiştik. Bu arada şuna balta verecektik en son. Şöyle aynen. 80'lik bir zırh var. Şu ikisinden birine. Free'ye verelim. Tamam. O 75'lik de arkadaki şuna verelim. Yok, buna verelim. Aynen. Tamamdır. Kılıça bakalım. Kılıca bakalım. Bu daha iyi. Bu Falchion. Bir dakika, Boar Spear var. Ama bizimki yakıyor. Ben zaten Boar Spear gücündeymiş aynen. Güzel. Şöyle gifted alalım Tayyip'e. Tavi'de. Şöyle özelliklerini verelim. Tamam. Ekip çok iyi ilerliyor. Şimdi bir tane raid'i durdurmuştuk. Böyle şunları da satalım bu arada. Birkaç tane canavar kesmiştik. Yani bu kadar. Şu görevi alalım. Şu Deserted Towers'a gidelim. Yani ne oluyor? Kaçakların kuleleri mi? Yani öyle bir şey. Kaçak kule de oluyor. <laughs> Kaçak kuleler. Kaçak inşa edilmiş kulelere gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir dakika. <laughs> Ha. İyi dedim, bizimkilerin canı azdı da. Hayır, herkes kendini onarmış. Sadece biraz şu Jahaf savaşa girmeyecek. Diğerleri girebilir. Tamam. 10 kişi. Tamam. Jahaf'ın çıkması bir şey yapmaz. Sorun yok. Herkes şu an bir beklesin. Ya şöyle gelsin. Tamam, turu bitiriyorum o zaman. Şöyle savunma yapacağız. Bu arada herkes yani şeye başladı, cesur başladı. Herkesin moral yüksek. Yüksek. Yükselt ne ya? <laughs> Herkesin moraller yüksek.
Güzel. Güzel, birinin kafayı uçurduk. Önce zırhsız olanı keselim. Oo. Çok güzel. Bunu yanlışlıkla demişim. Güzel. Herkeste cesaret var. Tek şu ikisi korkuyor. Galip bir de lider. Şöyle şeyi kurtarmaya çalışalım. Güzel. Kurtardık. Tamam, kazandık. Kolaydı bu. Şöyle yardıma gidelim. Şöyle şeyi kullanalım bir. Hadi be, yakmak hiçbir şey yaramadı. Güzel. Evet. Şöyle gel. Cevap vuramıyor ona. Şöyle güzel. Yani şuna bir türlü vuramadık. Çok güzel. Evet. Son bir kişi. Güzel. Level atlayan Milat ve Şahaf level atlamış. Çok iyi. 95'lik zırhlar, kafa zırhları. Satılmalık bir yüzük. Güzel. Birkaç kalkan, birkaç da silah. Bunların silahları kötü bu arada. Bunları satarız.
Şöyle levelleri verelim. Herkese rotasyon vermemiz lazım. Jahaf iyi kılıç ustası oldu. Milat. Orada ekip çok iyi şu an. Hani 5 tane arkada vuran. Hiç okçu yok. Gayet iyi. Yani okçunun olmaması <laughs> çok iyi. Okçu zaten kendi adamını da vurabiliyor. En azından bunlar vuramıyor. Yani hem tutturma ihtimali daha düşük okçunun. Güzel. 2139 altımız oldu. Şu 95'lik zırhları takalım mı? Kötü olan zırhı var mı? Senin 70'lik var. Sen bunu tak. Güzel. Arkadakine 70'lik verelim. Bizde zaten 105'lik var. Başka gerek yok herhalde. Başka herkesin iyi zaten. Tamam. Bunlar arkadakiler o zaman. Evet. Tamam, diğerleri atılır. Güzel, parayı yapıyoruz. Parayı 15.000 yapmak istiyorum ya nedense. Yani 15.000 yapıp şey almak. Adı neydi? Yani karavan kurmak, kervan kurmak. Yani kervan kursak bence çok güzel olacak ama inşallah kurabiliriz. Şimdi bir tavernada bir içelim. Buradan 1000 crown'a bir yer açtık. Hemen Combat Ralph. Böyle bir yer açtı bize. Evet. Çok güzel. <laughs> Paramızı nasıl boşa harcarız? Keşke almasaydık. <laughs> Olsun, bir bakalım ya oraya. Orası nasılmış bakarız. Bir dakika, şuradan şey alalım da. Biraz yemek, biraz da şey. Su.
Biraz dinlenelim. Tamam, şimdi görevi alabilirim. Örümcekler bence. Ya da kurt. Ama bence örümcek. Bir dakika ya. Şuradan gelmiş ve insan olarak devam mı etmiş? Nasıl yani? <laughs> Olamaz ki bu. Bir dakika, şunu takip etmek istedim ya şu an. <laughs> Bekle bekle. Yok, gözükmüyor hayvan. Ya da şeyleri takip etmekse. Aa, <laughs> Baga gel. <laughs> Hayvan artık normal ayak. Oho bak. Hayır, bak değil. Bir dakika. Oo, banditler. Ben hiç böyle bandit görmemiştim. Bu arada kurtları biz de yapabiliyoruz. 3 tane kurt kürküne yapılıyor onlar taksidermiste. Güzel zırh sağlıyorlar mı? Sağlıyorlar ya. Yani iyi zırhları var bu banditlerin. Ama o kadar iyi değil yani. <laughs> Şöyle aşağıya doğru sıralansak. Şöyle sıralanalım da. Bunun kılıcı işimize yarar. Sen orada kal. Tamam. Saldıracaklar mı? Ya bekliyorlar. Biz de bekleriz.
Bunlar bizim hamle yapmamızı bekliyor da. Yapmazsak ne yapacaklar acaba? Hiçbir şey yapmayacaklar. Çok güzel. O zaman saldırıyorum ben. Şöyle girdik. Yukarıdan da. O teklik yer yok. Çık çık. Sen bekle. Bak hiçbir şey yapmadı bu bandit. Hadi be, stun atamadık. Ha, şu da şöyle, tamam. Güzel, artık onlar da saldırır. Herhalde. Ha, oraya gidemeyiz. Böyle geriden gidelim. Sen de git şuraya. Güzel. Bizim Aspiron'u alacaklar. Yani almak istiyorlar. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Tamam, bizim galip aldı. Ha, şey almış.
Ya keşke onu oraya koymasaydım. Bizim adamı bu arada çok pis kesecekler de. Güzel. Bunun kalkanını bir kıralım. Güzel. Evet. Ya. Şuraya gitmiştin, keşke oradan devam etseydin. Ve sopayla vuralım kafasına. Çok güzel. Evet, onun güzel zırhı geldi. Güzel bir kalkan da aldık yanında. Şimdi bu kalkanı kime verelim? Bu zırhı, tamam, bu zırhı da bu şeyi de verelim buna. Tamam. Çok güçlü oldu bu. 105'lik kafa zırhı al. Tamam, öndekileri fullledik. Arkadakilerin de zırhlar tamam. 105'lik kafa zırhı. Tamam, arkadaki gibi de zırhlarını iyileştirdik biraz. Heh, buna pole arm alacağız. Pole arm mastery. Evet.
Tamamdır. Diğerleri satılır. Evet. Diğerleri satarız. Ya ben böyle bir kurt bekliyordum. <laughs> Haydut çıktı ya. Garip bir şekilde. Bu arada izlediğiniz için teşekkürler. Video 20 dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.